Tamam. Baba! Ay yok. Kardeş bana bak. Buralarda böyle uzun boylu, yaşlı, hain main falan diyen bir adam gördün mü?
Görmedim abla.
Sensin abla be. Abla abla. Hadi rastgele sağ ol.
Sağ ol.
Baba! Babacığım neredesin? Baba! Şş, delikanlı bak bakayım gel buraya. Buralarda böyle uzun boylu, kelimsi, yaşlı bir adam gördün mü? Elinde tüfek var.
Tüfek mi?
Ayol öyle tüfek değil, ne korkaksınız be. Baba! Baba! Of nerede bu adam ya? Eğer ben babamı kaybedersem var ya yanarım, yanarım. Ah, hiç sırası değil şimdi Halis. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Nerede bu adam? Baba!
Yok ya. Cidden benden olmayacak. Ne salak adamım ben ya. Gittim her işi ters giden adamdan tavsiye aldım. Bir de üstüne yetmiyormuş gibi lafını dinledim. Salağım ben, salak. Saadet düşmanı bu adam ya. Saadet düşmanı. Nurettin amcanın da bir dünya işini bozdu zaten. Toksik aşk doktoru ne olacak? Ama yok. Hata bende. Hata bende.
Hatanın hem de en büyüğü sende al.
Şimdi yedim seni.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel lan.
Oğlum kız zaten bana aşıkmış lan. Sen girdin aramıza ama ben çıkaracağım şimdi seni aramızdan.
Oğlum Alp bir kendine gel. Ne yapıyorsun?
Maço yaptın lan beni, maço!
Sen zaten maçoymuşsun be, şu haline bak. Ben sadece içindeki maçoyu bir tık dışarı ittim o kadar.
Ama bu iş burada bitmedi. Ben yine eskisi gibi efendi, düzgün, Deniz'imin sevdiği gibi bir Alp olacağım. Onu geri kazanacağım.
Ne yapıyorsan yap be. Üf, bana ne? Ben isterim ki bir cephede daha aşk kazansın. Ama yok kardeşim, içinizde yok demek ki. İçinizde yeteneksizsiniz, yeteneksiz.
Oğlum yine bak.
Bana bak Alp, sen iyi alıştın ha sürekli yakama yapışmaya. Çek bakayım elini kolunu. Bu nedir ya?
Bana bak. Bir daha kimseye aşk tavsiyesi falan vermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Aman yok, ne işim olur. Üf, hiç sevmem zaten nankör insan. Tip.
İlk iş Deniz'e değiştiğimi göstermeliyim. İlk iş.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.